Destesiyle mücadele yapacağım. Biraz da eğitim videosu gibi bir şey olacak. Biliyorum en nefret ettiğiniz destelerden biri de oduncu balon. Ben de hiç sevmem. Hemen ilk mücadelemize geçelim. Cidden bu desteği oynayanları hiç sevmiyorum yani. Öyle bir geliyorlar ki üstüme. Bir de bunun oduncu balon elit barbarlı olanı var. O daha tehlikeli. Özellikle 6000-6500 kupalarda bu desteleri çok kullanıyorlar. Tam barzo desteler olarak geçiyor. <clears throat> Şu an bu deste metada atıcılı olan, hava desteği çok yüksek bir şey yani. Balon destesi. Şöyle korumaları ortadan atalım. Şu geriden elektro ile başlayacaktım ki iskelet kral attı. Şöyle bir şey yapacağım. Evet, şöyle bir oduncu koyalım. Şöyle atıcımı koyacağım. O biraz vuracak. Ona yapabileceğim bir şey yok. Avcı. <clears throat> Güzel. Atıcı güzel engelledi barbarları. Şöyle ortadan da korumaları atacağım. Şöyle yavaştan balonumuzu basalım. Hemen şöyle dondurma da attım. Güzel. O vuracak. Bir, iki defa vurur o. Bir tane daha vur. Çok güzel. Hiç, çok iyi oldu bu. Şöyle anka kuşunu atalım. Arkasına bir oduncu. Önüne pardon. Mükemmel. Hemen şöyle atıcımı atacağım. Dev atarsa deve cehennemi kullanmayı planlıyorum. Oo, kıvılcımı var. Şu elektromu atıp şöyle bir şey yapacağım. Hemen anka kuşumu koydum. Çok iyi. Hemen bir oduncu yapalım.
Şöyle dondurma. Gene istediğim hata yapamadım maalesef. Sıkıntı yok. O dev atarsa dev attı. Çok iyi. Hemen anka kuşumu koyuyorum şöyle. Bir korumaları da koyacağım. Ah, çok kötü geldi. Bunu nasıl engelleyeceğim? Çok sıkıntılıyız şu an. Hemen bir balonu koydum. Hemen dondurma yapmam lazım. Dondurmaya koydum dondurmayı. Mükemmel. Bir tane vurur o. Ah be, vuramadı ya. Gene istediğim hata yapamadım. Şu an istediğim hata yapamadım. Telefonda bir yandan dondu. Allah'ım ya. Bütün aksilikler üstüme geliyor. Şöyle elektromu koyacağım geriden. Hemen cehennemi koyacağım. Abi oduncuyu koydum ben. Ne olur ne olmaz. Hepsini koyuyorum. Hemen balonumu koydum. Ve arkasına hemen şuraya atıyorum dondurmamı. Çok iyi. Vur o. Vur artık. Bir tane daha vur. Bitir. İşte bu be. İyi oyun diyelim. Evet, ilk mücadelemizi yendik. Cidden yordu beni. <clears throat> Bir de rakip de antiydi şeyler. O kartlar neydi? 3 tane fişekçi bir kart var ya yerde. Adını unuttum şu an, aklıma gelmedi. O kartlar engelliydi yani, bize engel veriyordu. Şöyle elektro ile başlayalım. Önüne de korumalar atacağım. Dart Goblin'i engellemek için. Biz de seri bir hata çıkalım. Sen çıktıysan kardeş gel bakalım. O gidecek sol taraf, onu yapabileceğim bir şey yok. Ama biz de sağ taraf aldık. Kule takası gibi bir şey oldu bu ama yapacak bir şey yok artık. Güzel, iki defa da vurdu orada. Elektro ejderha. Hemen şöyle atıcımı koyalım. Evet, Anka gene doğdu. Güzel oldu bu. Şöyle elektroya koyalım. <clears throat> Atıcı vurdu. Bir tane daha bu atıcı. Atıcı atamadı gene. Hiçbir zaman istediğim hata yapamıyor bu atıcı. Şöyle korumaları koyalım. Şöyle cehennemi de koyacağım.
Şöyle bir oduncu hata yapar mıyız ki? Yaparız. Niye yapamayalım? Hiçbir şey yapmayacağım oraya. Gerek duymuyorum çünkü. Güzel. Prens atarsa prense atıcım var. Şöyle oduncuyla, hatta oduncu diyorum. Balonla atağa çıkalım. O balon vurur orada abi. Güzel. Balon bir kere vurdu orada. Ama sol taraf kendi kulemiz bayağı bir can gitti orada. Ona yapabileceğim bir şey yok artık. Şöyle anka kuşu koyup mu elektro yapacağım. Hemen oduncu koyuyordum. Koydum. <clears throat> Hemen balonu koyuyorum. Arkasına bir de dondurma atacağım onun. Evet. Şöyle bir dondurma. Hemen korumaları koydum. Atıcı koydum ön tarafa. <clears throat> Engelle, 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 engelle. Vurdurma. Çok iyi. Atıcı bu sefer iş yaptın diye ya. Cidden atıcı iş yaptı bu sefer. İyi oyun diyelim. <laughs> Cidden çok sağlam bir deste. Evet, 2'de 2 gidiyoruz arkadaşlar. Hemen son mücadelemize geçelim. Bakalım sonra rakibimiz kim gelecek? Dimitri geldi. Gel bakalım Dimitri. Arkadaş Rus galiba. Oduncu balon. Herkes oduncu balon oynuyor zaten anasını satayım. Her destede bir oduncu görmek zorunda mıyım ben ya? Şöyle cehennemle başlayalım geriden. Aa, bu da benim desteği oynayabilir bu arada. Aynı desteği mi oynuyoruz acaba? Ha, bu gece cadısı versiyonunu oynuyor. Allah kahretmesin. Bu sıkıntı işte. Hiç sevmediğim destelerden biri geldi maalesef. Hemen şöyle korumaları da koyacağım. Cidden bizi çok canımızı götürdü ya. Neyse, anka kuşu da olsun orada. Hemen şöyle balonla bir atağa çıkacağım. Hemen bir dondurmam hazır. Hemen şöyle dondurmamı da koydum.
Evet, balon orada vurur. Vur balon. Ah be, vurdurmadı ya. Helal olsun ya. Rakip iyi oyuncuya benziyor bu arada. Şöyle elektroyu koyacağım. <clears throat> Güzel bir oduncu atağına çıkmak istiyorum. Hadi bakalım. Yürü bakayım oduncu. Göster gücünü evlat. O şeyini atacak. Öfkeyi atacak ama olsun, gene biraz vurduk. Evet, son bir dakikaya giriyoruz. <clears throat> Seri bir atağa çıkmam lazım. Gene gece cadısıyla oynadı. Cadısıyla konuşamadım. Şöyle ejderhamı koysam. Abi bu iksir golemi çok sıkıntılı bir kart ya. Ben snipe destesini oynarken falan cidden karşıdaki rakibi üzülüyorum. Cidden çok adamı yoran bir kart. Hemen şöyle balonla atağa çıkacağım. Evet, şöyle koydum dondurma ama dondurma iş yapmadı. <laughs> Bu mücadelede GG olduk diyebilirim yani. Şöyle elektromu tekrar koyacağım. Hemen bir oduncu yapacağım ama maalesef gidecek gibi kule ama. Gene bir balonla atağa çıkacağım. Bu sefer sol tarafı gitti anasını satayım. Sağ tarafım gitti. Sol taraf diyorum. <clears throat> İyi oyun diyelim. Biz de kulesini aldık ama işte sağlı sollu iksir golemiyle gelince bizi mahvetti. Evet, bugünlük video bu kadar olsun arkadaşlar. Bugün de oduncu balon hiç sevmediğimiz desteğiyle <laughs> mücadele yaptık. Biraz da eğitim tarzında bir video oldu diyebilirim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.